Hemşerimiz bizlerle birlikte. Öncelikle huzurlarınızda kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım, biz İstanbul Eskişehirler Derneği olarak 1989 yılında kurulmuş bir sivil toplum kuruluşuyuz. Burada her ne kadar resmiyette adı Eskişehir Mahallesi olarak geçmese de Eskişehir Mahallesi olarak anılan, bilinen bir mahalledesiniz. Biz öncelikle şunu ifade edeyim. Önümüzde bir seçim var. 14 Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Ve buradan size bir söz veriyoruz. Eskişehirliler olarak yanınızdayız, sizlerle birlikteyiz. Rabbim çıkmış olduğunuz yolda utandırmasın, hayırlı sonuçlara vesile kılsın diyorum. Çok fazla uzatmayıp Sayın Genel Başkanıma mikrofonu bırakıyorum ve hasretimizi burada sonlandırmış olalım inşallah. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli kardeşlerim, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, öncelikle hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyor, hayırlı pazarlar diliyorum. Bugün burada Eskişehirliler Derneğimizde sizlerle birlikte olmaktan, siz kıymetli hemşehrilerimle hasret gideriyor bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Dernek Başkanımız Orhan Aktepe Başkanımıza da ve yönetim kurulu üyelerine de hem davetleri hem de ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. Tabii Orhan Bey söyledi, 1989'da kurulmuş ve kurucu başkanı merhum Ahmet Erdoğdu. Ahmet Erdoğdu ağabey başta olmak üzere bu derneğimizin kuruluşunda burada bulunup da bugün Hakk'ın rahmetlerine kavuştukları için aramızda olmayan herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah diyorum. Tabii bizim Eskişehir adı üzerinde eski bir şehir. Eskişehir, Eskişehir, Yalçınkaya, Sarpyeri, değil mi? Kayalardan çok kuvvetli içindeki askerleri. Şimdi Eskişehir gerçekten tarihi bir şehir. Sadece Eskişehir değil, İşte Sivrihisar'da öyle. Han biliyorsunuz eskiden krallıklara, değil mi? Orada bildiğim kadarıyla Frigya döneminin çok önemli şeyleri var, eserleri var.
Frigya dönemine ait yazılıklarımız.
Kıymetli topraklar. Yani Tavo Seyit Gazi'den başlıyor o Frigya Ovası Polatlı'ya kadar, bizim o Günyüzü'nün oradan geçip Polatlı'ya kadar devam ediyor. Bütün o arazi eski krallıkların, eski yerleşim yerlerinin bulunduğu topraklar. Onun için bir medeniyeti temsil ediyor aslında. Bugün de mesela baktığınızda Eskişehir dediğiniz zaman kimle karşılaşsanız karşılaşın, ben Eskişehirliyim dediğimde beni genelde Sivaslı bilirler. Partiden, Büyük Birlik Partisi ve merhum Muhsin Başkanımızdan dolayı Allah rahmet eylesin. Onunla birlikte hayatını kaybeden ve onun da mekanı cennet olsun. Partiden ve şeyden dolayı, ama Eskişehirli olduğumu duyan ya da bilen, yani sizin için de bu geçerli. Bir yere gittiğinizde Eskişehir dediğimizde, aa ne güzel şehriniz var, ne güzel memleketiniz var diye. Niye? Eskişehir'i güzel kılan şey ne? İşte bu tarihi. Eskişehir'i güzel kılan ne? Eskişehir'in bir kültür başkenti olması. Türk dünyası kültür başkenti. Eskişehir'i güzel kılan ne? Efendim işte üniversiteleri, gençliği, eğitimi. Eskişehir'i güzel kılan ne? Efendim işte Porsu, efendim işte Sakarya'sı ve tabii ki Eskişehir'i güzel kılan ne? Elbette ki Yunus Emre'nin torunları, insanı. Çünkü Eskişehirler insanı yaşat ki devlet yaşasın ya da Yunus Emre'nin dediği gibi yaradılanı severiz, yaradandan ötürü anlayışına sahip ve her düşünceden, her etnik kökenden, her mezhebi anlayıştan insanımızın kardeşçe, barış ve huzur içinde yaşadığı bir şehir. Allah bu huzurumuzu ve mutluluğumuzu da daim etsin inşallah diyorum. Tabii Kurtuluş Savaşı ile birlikte Cumhuriyet'in kurulmasıyla Gazi Mustafa Kemal Paşa, ki biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın önemli safhalarından birisi de yine Eskişehir'de geçiyor. Hatta ikisi de. Birisi İnönü Savaşları, birisi de Sakarya Meydan Muharebesi. Sakarya, ben Sivrihisar Günyüzülüyüm, biz Ankara sınırında. Yani bizim Ankara'yla sınırımız Sakarya Irmağı. Yani Sakarya Irmağı'nın Sakarya Irmak boyunda olmuş Sakarya Meydan Muharebesi. Dolayısıyla da Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'nı kazanmasında, Cumhuriyet'in kurulmasında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasında Eskişehir'in ve Eskişehirlerin de büyük katkıları var ve büyük fedakarlıkları var. Bu savaşlarda üstün başarılar ve kahramanlıklar göstermişler. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atıldığı yerlerden birisi de Eskişehir. Mesela Sivrihisar'da Zaim Ağa Konağı var. Atatürk'ün Ankara dışında Bakanlar Kurulu'nu topladığı ilk yer Zaim Ağa Konağı.
Mesela Rusya Büyükelçisiyle ve birkaç büyükelçiyle orada görüşüyor. Niye? Ankara'da takip edildiğini, dinlenildiğini düşünüyor ve o görüşmeleri Sivrihisar'daki Zaim Ağa Konağı'nda yapıyor. İlk Bakanlar Kurulu'nu, daha doğrusu ilk Ankara dışında Bakanlar Kurulu'nu orada topluyor. Yani dolayısıyla Eskişehir'in böyle bir özelliği var. Tabii Mağlışlar diyor ki Mağlışlar ne zaman bahsedecek diye. <laughs> Tabii burada Hasan Bey var biliyorsunuz, Danıştay Genel Kurulu üyemiz, sağ olsun diğer Mağlış'tan Çifteler Mahallesi de var herhalde burada. Değil mi? Doğru. Siz de tabii eski Çiftelerlisiniz, Hanlılar. Bizim eski Sivrihisarlı olduğumuz gibi siz de Çifteler'den ayrılmasınız. Ama biz bir bütün olarak bakıyoruz Eskişehir'e. Yani Hanlı, efendim işte Mahmudiye, Çifteler, Günyüzü, Sivrihisar, Mağlıç oradan devam ediyor. Beylikova, efendim Alpu oradan devam ediyor. Mihat Gazi, Sarıcakaya, İnönü buradan geliyor. Seyit Gazi, böyle Sarıcakaya var bir de. Bunu unutmayalım. Devam ediyor. Eksik bir şey kaldı mı? Merkez var. Tepebaşı, Odunpazarı. Tabii. Onun için Eskişehir önemli. Tabii Atatürk'le birlikte Eskişehir'e yatırımlar fazlalaşmış aslında. Yani hem tarım alanında Atatürk biliyorsunuz İnanç Kıraç'ın babası mı dedesi mi? Onu gönderiyor Amerika'ya tarımla ilgili. Değil mi? Orada bir dinlemiştim orada. Ondan sonra ziraat mühendisi, yüksek ziraat mühendisi. Mesela ilk Türkiye'de kurulan tarım işletmelerinden birisi de Eskişehir'de. Orada kuruluyor. Daha sonra sanayi başlıyor Eskişehir'de ve mesela ben lisede okurken Eskişehir Türkiye'nin coğrafya kitaplarında sanayi olarak 6. büyük kenti, efendim nüfus olarak da 7. büyük kentiydi. Bugün 20'lerdeyiz. Öyle tahmin ediyorum. Hatta 20'lerin de üstüne kalmış olabiliriz. Üstünde kalmış olabiliriz. Maalesef 80'den sonra 80'de durdu Eskişehir'e yatırımlar. 80'den sonra ciddi bir yatırım almadı. 80'den önce çok ciddi yatırımlar vardı. Sanayi şehri olduğu için Eskişehir aslında dışarıya fazla göç vermemiş. Yani gelenler de varlıklı aileler İstanbul'un değişik semtlerine gelmişler ama iş için gelen fazla olmamış. Ta ki işte bu 79-80'li yıllardan sonra işte buralara gelmeler başlamış, buralar olmuş. Ama yine baktığımızda diyelim İstanbul'da 1 milyon Sivaslı varsa efendim 50 bin Eskişehirli vardır. Ya da 700 bin Kastamonlu varsa 50 bin Eskişehirli vardır. Eskişehir çok göç vermemiştir. Göçü de daha çok kendi ilçelerinden almıştır. Yani Sivrihisar başta olmak üzere Mağlıç, efendim işte Çifteler, Seyit Gazi kendi ilçelerinden almıştır. Bir de komşu illerimizden Emirdağlılar fazla gelmiştir. Bilecik'ten de Bozüyüklüler ve Söğütlüler fazla gelmiştir. Onun için de Eskişehir aslında şeyini korumuştur. Demografik yapısını da korumuştur, kültürünü de korumuştur ve dolayısıyla kendi o tarihi özelliklerini de dokusunu da korumuştur.
Onun için ben bir Eskişehirli olmaktan ayrıca benim için bir mutluluk vesilesidir, gurur vesilesidir. Tabii ülkemizin bütün illeri, bütün memleketleri güzeldir. Herkes kendi memleketiyle gurur duyduğu gibi elbette ki ben de kendi memleketimde Eskişehirli olmaktan gurur duyduğumu bir kere daha burada ifade etmek istiyorum. Evet. Bir de tabii Eskişehirspor kümeye gitmeseydi o da iyi olacaktı. Ama inşallah bugün de maçı var değil mi herhalde? Kaçta? Evet. Yani ölüm kalım maçı gibi bir şey herhalde. Başarılar diliyorum buradan da Eskişehirspor'umuza. İnşallah eski günlerine döner. Biz de yine gideriz. S, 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 T, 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 S, S, S diye tezahürat yaparız. İnşallah yine o günlere döneriz. Tabii saat 2'de de burada Bayburtlarla, Elazığlılarla görüşmemiz var. Hüsamettin Bey geldi. Gel Hüsamettin Bey. Hüsamettin Elçi Bey bizim kıymetlimiz, ağabeyimiz, Bayburtlu kendisi.
Teveccühünüz efendim, teveccühünüz.
Pendik'in eşraflarından. Evet. Buyurun. Şimdi tabii ben burada yani bu kadar Eskişehirli'nin bir mahallede yaşadığını çok geç öğrendim. Yani ayıpsa bu da benim ayıbım aslında.
Estağfurullah.
Ama tabii arkadaşlarımızdan da ya da hemşehrilerimizden de böyle bir şey olmadı bize. Yani diğer başkanlarımız falan. Biliyordum yani bir Eskişehirli grup var ama bu kadar yoğun olarak belli bir mahallede olduklarını bilmiyordum. İnşallah bundan sonra daha sık gelip gideceğiz. Yani bu seçim öncesi bir ziyaret gibi de algılanmasın. Ben seçimden sonra inşallah geleceğim. Söz veriyorum. Kazansam da geleceğim, kaybetsem de geleceğim. Yani bunu kazanmaya kaybetmeye.
Efendim bizde ne kadar Eskişehirli var onu göreceğiz.
Efendim?
Bizde ne kadar Eskişehirli var onu seçimden sonra göreceğiz.
Sandıkta göreceğiz diyorsun.
Evet efendim.
Aslında bu Eskişehirlerin de bir imtihanı olacak.
Yani elbette ki her yerin kendi çocuğuna sahip çıkması.
Değil mi? Yani Bayburtlu olarak siz bunun takipçisiniz.
Elbette ki.
Burada iki tane daha Bayburtlu var.
Elbette ki. Ona göre gözümüzde Eskişehirliler.
Şurada iki tane daha Bayburtlu var. Sen hemşehrilerim, hanımefendiler.
Ona göre. Biz Eskişehir'i öyle değerlendireceğiz.
Bak duydun değil mi Orhan Başkan? Yani Eskişehirlileri takip edecekler. Hemşehrilerine bakalım ne kadar destek ver.
Eğer sizden daha yakını varsa başka. Sizden daha yakını varsa başka.
Öyle birisi yok herhalde. Yok.
Ona göre efendim.
Hayır. Şöyle.
Ona göre.
Yakını da yok. Yani genel başkan da yok.
Evet.
Cumhur İttifakı'nda olan dört partinin genel başkanı olarak aday da yok. Ve ciddi gördüğüm hani böyle Eskişehirli ön sıralarda aday da yok. Var. Yok.
Sayın Genel Başkanım.
Adayımız var.
Adayım başkanım da ön sıralarda değil, ortalardayım.
Evet.
Sayın Genel Başkanım, bir şeyi arz etmek istiyorum.
Tamam.
Bir şeyi arz etmek istiyorum ben.
Ya biz aynıyız, fark etmiyor.
Şöyle söyleyeyim.
Tabii.
Ben Bayburtluyum. 34 bin oyumuz var ama bir milletvekilimiz var. Bizim Pendik'in 520 bin oyu var. Ve bir milletvekili seçilecek yerde yok. Ne yazık ki komşularımız olan Kartal'ın da yok, Tuzla'nın da yok.
Ben sizin de milletvekilinizim.
Ha, şimdi oraya geleceğim.
Ben genel başkan olarak Türkiye'nin milletvekiliyim.
Şimdi oraya geleceğim. Eğer zat haliniz bize bu güvenceyi verirseniz ki veriyorsunuz, Allah razı olsun. Ben de onun için sabahtan beri sizi takip ediyor, peşinizdeyim.
Sadece güvence değil, Zonguldaklıların bana verdiği bastonu da sana vereceğim.
10 tane milletvekilimiz olacağı, 10 tane milletvekili olacağı bir genel başkanımız olsun. Biz ona sahip oluyoruz efendim. Sayenizde.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Öyle işte adam şair ve sanatçı olunca böyle konuşuyor. Ne güzel konuşuyor. Evet, ağzına sağlık. Evet. Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli kardeşlerim, kıymetli hanımefendiler, 14 Mayıs'ta Türkiye tarihi bir seçime gidiyor. Gerçekten bu seçim tarihi ve kritik bir seçim. Normal bir seçim değil. Çünkü Türkiye'nin yeni sistemle birlikte atmış olduğu adımlar var. Siz bakmayın televizyonlarda işte bu Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle ilgili yok tek adam, efendim yok diktatör, yok şöyle, yok böyle. Bakın bu sistem evet eksiklikleri var, noksanlıkları var. Bu Aliül Ala bir sistem değil. Ama eski sistemle kıyasladığınızda 10 kat daha Türkiye'nin ve Türk milletinin ve Türk dünyasının hayrına bir sistem. Bakın daha önceki 50'den çok partili siyasi hayattan 1900 işte 2017 seçimlerine kadar, yani en son 15 Temmuz FETÖ darbesinden sonraki seçime kadar Türkiye'de ortalama her 1,5 yılda bir seçim olmuş. Her 1,5 yılda bir seçim olmuş. Ve sürekli siyasi kavgalar, siyasi kaoslar, erken seçimler, efendim işte mecliste 10 milletvekili bu partiden şuraya geçiyor, iktidar değişiyor. Buradan buraya geçiyor, iktidar değişiyor. Olmadı erken seçim kararı oluyor. Olmadı darbe oluyor. Ordu el koyuyor. Ve müthiş bir istikrarsızlık ve müthiş bir kaos ve milletin enerjisi, ülkenin parası boşa gidiyor. Bakın son 5 yıl eleştirebilirsiniz. Ben herkesin siyasi düşüncesine, fikrine saygılıyım. Etnik kökenine saygılıyım. Mezhebi anlayışına saygılıyım. Bizim aradığımız bir tane şey var, ölçü var. O da nedir? Bu devletin varlığının yanında olacak. Bu ülkenin üniter yapısının birliğinin yanında olacak, toprak bütünlüğünün Bu milletin kardeşliğinin, istiklalinin ve istikbalinin yanında olacak. Ay yıldızlı al bayrağımızın altında İstiklal Marşı'nı, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diye başlayan İstiklal Marşı'mızı gururla okuyacak. Bunu yapan herkes bizim kardeşimiz, birinci sınıf vatandaşımızdır. Hiç şey yapmak yok. Önemli olan budur. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk milletinin varlığının ve birliğinin yanında durmaktır. Yanında olmaktır. Bizim derdimiz budur. Onun için herkes fikrini söyleyebilir. Ama bakın ne olmuştur? 5 yıl Türkiye seçime gitmeden istikrarlı bir şekilde yönetilmiştir. Ve neler meydana çıkmıştır? Türk Devletler Teşkilatları Birliği meydana çıkmıştır. Türk dünyasıyla müthiş bir birliktelik havasına girilmiştir. Buna Macaristan eklenmiştir. Buna Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti eklenmiştir. Ve ne yapılmıştır? Bakın sadece bir Türk olarak baksanız, biz Türk milliyetçisi olarak baksanız, 100 yılın hadisesidir Türk dünyası için. 30 yıldır Ermenistan'ın işgalindeki Karabağ kurtarılmıştır. Türkiye'nin desteğiyle. Azerbaycan'ın mübarek ordusu tarafından. Ne yapılmıştır? Kendi denizlerimizde kendi gazımızı bulmuşuz. Bizim en büyük problemimiz ekonomik olarak Türkiye olarak nedir? Enerjide dışa bağımlılıktır. Bizim şimdi ekonomide temel iki problem vardır. Bir cari açık, iki bütçe açığı. Bunlar neden kaynaklanıyor? Cari açık nereden kaynaklanıyor? Dış ticaret, ithalat, ihracat dengesi. Bizim dış ticaretteki açığımızın tamamı enerjidir. Eğer enerjide biz dışa mahkum olmasak bizim dış ticaretimiz fazla verir. O zaman da cari açığımız da olmaz, bütçe açığımız da olmaz. Biz bu cari açığın, yani dış ticaret açığının 40-50 milyarını dövizden kapatıyoruz. Pandemiden dolayı 2 yıl döviz geliri olmayınca 100 milyar dolar kaybetti Türkiye orada. Dolayısıyla ne oldu? Cari açık büyüdü. 2019'da neredeyse sıfıra yaklaşan dış ticaret açığı ve cari açık tekrar yükselmeye başladı. İşte ne oldu şimdi? Bakın, nükleer santral kurduk. Devreye girdiğinde, çalışma işlemeye başladığında Türkiye'nin elektrik tüketiminin tek başına %10'unu karşılayacak. Onun gibi 3 tane santral kursaydık bu zamana kadar elektrik ihtiyacının %30'unu karşılamıştı. Kurdurmadılar. Niye? Efendim çevre kirliliğiymiş. Efendim işte doğaya zarar verilmiş. Ya doğaya zarar veriyor, çevre kirliliği de ben geçen ay Zürih'teydim, İsviçre'de. Bir şeye çıkarttı arkadaşlar. Zürih'te hemen şöyle bir kahve içmeye bir yere gittik, tepeye, yüksek bir yere. Eski bir kale gibi böyle. Bir baktım ovanın ortasında nükleer santral çalışıyor. Yani Zürih'e, İsviçre'nin Zürih'in merkezine 20 kilometre.
Yani onlar bunu düşünmüyor değil mi yani? Onlar Almanya'da var, Fransa'da var, Amerika'da var. Dünyanın gelişmiş bütün ülkelerinde var. Bize kurdurmadılar niye? Çünkü enerjide dışa bağımlılığı devam etsin, bize mahkum olsun dediler. Kendi denizlerimize gaz arattırmadılar. Hala bakın Doğu Akdeniz'deki kavga niye? Bizim Libya ile imzaladığımız münhasır deniz anlaşmasını niye hazmedemiyorlar? Çünkü oralarda da kendi gazımızı arayacağız. Kıbrıs'ta niye hala problem çıkartıyorlar? Bu yüzden çıkartıyorlar. Sadece toprak parçası için değil. Sadece Rum-Türk kavgası değil. Oradaki kavga bir Rum-Türk kavgasından önce bir enerji kavgası var o havzada. Çünkü dünya biliyor ki Doğu Akdeniz'de dünyanın en büyük hidrokarbon yatakları var. Onu kim çıkarırsa, kim satarsa o kazanacak. O öne geçecek. Bunu yaptırmadılar. Bakın Gabar'da bizi terörle meşgul ettiler. Temizledik, şimdi petrol çıktı. Daha nicelerinde çıkacak. Bakın bizim Eskişehir'imizin değil mi boru var. Ne kadar kazandı. Toryumumuz var, daha hiç çıkmamış. Dünyadaki en kıymetli enerjilerden, maden yataklarından birisi Eskişehir'de. Toryum, bor. İşte bunları biz çıkarttığımız anda bizim enerjide dışa bağımlımız kalmadığımızda bir Türkiye, iki Türkiye, üç Türkiye ortaya çıkacak. Onun için bu seçim işte böyle bir seçim. Yani bir tarafta bunları yapan var, bir tarafta bunları durdurmak isteyenlerle yürüyenler var. Ben şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da Yedili Masa'dakilerin şahsıyla ilgili bir şey söylemiyorum. Ama Kemal Bey'in söylediklerini herkes dinlemesi lazım. Herkes bilmesi lazım. Adam açıkça, pervasız, hiç çekinmeden diyor ki ben yerel yönetimlere özerklik şartını getireceğim diyor. Bu ne demektir? PKK, HDP'ye Güneydoğu'nun bir bölgesini özellik verecek. Aynen Irak'ın kuzeyindeki Barzani yapısı gibi. Yetmiyor, diyor ki ben Suriye'nin kuzeyinde bir başkası olacağına PYD, YPG olsun diyor. PYD'yi biz terör örgütü olarak görmüyoruz diyor. Peki PYD'nin PKK'nın devamı olduğunu hepimiz bilmiyor muyuz? Hepimiz biliyoruz. Ama Kemal Bey açıktan diyor ki ben onu diyor terör örgütü olarak görmüyorum diyor. Neden? Çünkü ortaklığını meşrulaştırmak için. Yani bir taraftan terör örgütü derse öbür taraftan orada o yapı olsun diyemez. Onu bildiği için söylüyor. Peki orada kim devlet kurulsun istiyor? Amerika istiyor. Kim istiyor? İngiltere istiyor. AB üyesi ülkeler istiyor. İsrail istiyor. Yani dolayısıyla da peki bunun en büyük hedefinin Türkiye olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz.
Yani şimdi yoksa normal bir seçim olsa o kazansın bu kazansın çok önemli değil. Ama şimdi öyle bir tehdit var ki Türkiye'yi böleceğini adam açıkça söylüyor. Ve ben çok hayret ediyorum. Türkiye'de hala %40'ın üzerinde oy alacağı konuşuluyor. Yani bu kadar net söylüyor, özelliği vereceğim diyor. Efendim Suriye'nin kuzeyindeki devlete evet diyeceğim diyor. PKK'lı olduğu için alınan belediye başkanlarını ve işten çıkarılan PKK'lı ve diğer teröristleri işe geri alacağım diyor. Bakın gitti HDP ile görüştü. Hiçbir açıklama yapmadı. Sonra kim açıklama yaptı? Sırrı Sakık. HDP'nin eski milletvekili ve şu anda aday. Ne dedi? Ey Kılıçdaroğlu, kapalı kapılar arkasında verdiğin sözleri açıkla dedi. Ve verilen sözlerden bir tanesinin terörist başı İmralı canisi Abdullah Öcalan dahil Demirtaş'la birlikte bütün PKK tutuklarının çıkarılacağını söyledi. Çünkü onları siyasi tutuklu olarak görüyor. Terör örgütü tutuklusu olarak değerlendirmiyor. The Economist'in de yazdığı o. Onlar PKK'yı terör örgütü olarak uluslararası şeyde ilan etseler de terör örgütü olarak görmüyorlar. Onlar siyasi tutuklu olarak görüyor. Biz siyasi bölücü olarak görüyoruz. Ve gerçekten siyasi bölücüler. Ya bu Demirtaş değil miydi? Daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz. Doğu Beyazıt'ta biz burada ayrı bir devlet kuracağız diyen o değil miydi? Ne çabuk bu demokrasi havarisi oldu da Kemal Bey gelir gelmez onu çıkaracağım diyor. Peki Milliyetçi Meral Akşener'in sesi çıkıyor mu? Bütün bunlar olup biterken hiç sesini çıkartmıyor. Bana hakaret ediyor, Cumhurbaşkanımıza hakaret ediyor. Niye biz gerçekleri söylüyoruz? Diyoruz ki niye sesini çıkartmıyorsun? Bak Sırrı Sakık ne diyor? Soruyor musun Kemal Bey'e bu Sırrı Sakık'ın söyledikleri doğru mudur? Özellik şartı diyorsun. Bunu nasıl söylersin? Ben buna izin vermem diyor mu? Ya da Suriye'nin kuzeyindeki PKK'dır. Sen onun devlet kurmasına nasıl müsaade edersin diyor mu? Demiyor. Sesini çıkartmıyor. Çıkartmıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar her ipin biliyorsunuz bir ucu vardır. Ve o ucu da tutan bir sahibi vardır. İpi tutan birisi vardır. Ben artık gerisini söylemeyeceğim. Siz gerisini anlarsınız. Daha fazla söylemeye gerek yok. Durum budur. Yoksa niye sesini çıkartmasın? Niye sesini çıkartmasın? Ben kabul ediyor muyum mesela Hüdapar'la işbirliğini? Kabul etmiyorum. Kim yaparsa yapsın. Türk bayrağı yerine Türkiye bayrağı demesini kabul ediyor muyum? Etmiyorum. Ya da federasyon demesini kabul ediyor muyum? Etmiyorum. Etmem. Ve sesimi çıkartırım, sesimi yükseltirim. Bunun doğru olmadığını söylerim. Her yerde söylerim. Kim bölücülük, kim ayrımcılık yapıyorsa yapsın. Hangi ad altında yaparsa yapsın, ben bunu kabul etmem. Çünkü ben Türk devletinin varlığı, Türk milletinin birliği için kendisini adamış bir siyasetçiyim. Bizim şeyimiz budur.
Bunun için bu seçim önemli. İki sandık var. Daha uzun sohbet ederiz ama ikide de Bayburtlular, Elazığlılar bekliyor. Oradan daha bir de Sinoplara gideceğim. Oradan da şeye gideceğim. Atatürk Havalimanı'ndaki büyük mitinge gideceğim Cumhurbaşkanı davetçisi olarak. Şimdi iki sandık var 14 Mayıs'ta. Birinde Cumhurbaşkanı seçilecek, birinde milletvekili, meclis seçimleri yapılacak. Bizim Cumhur İttifakı olarak, yani Büyük Birlik Partisi, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah Partisi, Cumhurbaşkanı adayımız mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. İnşallah sizlerin desteğiyle ve Allah'ın inayetiyle Sayın Cumhurbaşkanımız birinci turda, yani 14 Mayıs'ta tekrar Cumhurbaşkanı seçilecektir. Ben buna yürekten inanıyorum ve bizim bütün çalışmamız ve gayretimiz de onun içindir. Tabii ikinci sandıkta milletvekili seçimleri var. Burada da ben biliyorsunuz gayret ettim ortak liste olsun diye ama olmadı. Demek ki böylesi hayırlıymış. Cumhur İttifakımızın dört partisi, yani Büyük Birlik Partisi ve diğerleri, hepimiz ayrı listelerle seçime gidiyoruz. Yani biz Büyük Birlik Partisi, işte Hilal Gül amblemi ve adaylarımızla 81 il 87 seçim çevresinde kendimiz seçime giriyoruz. Ben de 34 arkadaşımla birlikte bu bölgeden milletvekili adayım. Dolayısıyla da baraj yok bu seçimde. Daha önceki seçimlerde hem rahmetli Muhsin Başkan'a hem bize gittiğimizde diyorlardı ki ya başkan tamam sen iyi adamsın, güzel adamsın, partini iyi ama baraj var, oyumuz boşa gider. Şimdi baraj yok. Dolayısıyla hiçbir oy boşa gitmeyecek ve sizin verdiğiniz oylarla inşallah hemşeriniz mecliste hizmet etmeye, sizleri temsil etmeye devam edecek. Evet. Dolayısıyla seçimin bu ayağında da biz siz kıymetli hemşerilerimizin desteğini ve duasını bekliyoruz. Sivaslılara sordum, söz mü dedim, çok yüksek sesle söz dediler. Şimdi bir de Eskişehir'le soruyorum. Söz mü? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz! Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah varlığımızı, dirliğimizi, birliğimizi daim etsin inşallah. Ben tabii inşallah başkanımızla da diğer hanım kolları başkanımız sizler inşallah kalbimizde, gönlümüzde, partimizin kapısı da, meclisteki odamızın kapısı da size hep açık olacak. Ne tavrınız, ne isteğiniz, ne talebiniz olursa da bunu gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Tabii burada Bayburtlar da var. İşte ne bileyim başka Erzurumlar var mı?
Bilecikler var tabii. Onlar da direkt bizim hemşerimiz sayılıyor. Hepinizin takipçisi olacağız işlerinizin. Çok teşekkür ederim. Bugün burada olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk ve huzur duyduğumu, gurur duyduğumu bir kere daha ifade ediyorum. Orhan Başkanımıza ve sizlere ev sahipliğiniz için, misafirperverliğiniz için bir kere daha teşekkür ediyorum. Burası bizim tabii kendi evimiz. Yine Yunus Emre'mizin bir sözüyle işi noktalayalım. Ne diyor? Karşıya da yazmışız. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyoruz. Allah'a emanet.